Donuyoruz ya. 16 derece mi gerçekten mi?
İkbal dinlenme tesislerine gelindi. Yolu yarıladık sayılır. Herkes şimdi çay kahve içecek. Bir onların yanına gidelim.
Çay almıyor mu?
Kanka poğaça falan tost var istiyorsanız. Yok yok. Ben çorba aldım. Çorba içmek istersen çorba alabilirim.
Afiyet olsun. Su bardağında çay mı?
Ha, büyük boy.
Kardeşim Sebil'de içseydin ya.
Kanka sürahi var dediler de gerek yok, abartı olur dedim.
Az gelmiş.
Çay içiyoruz yani.
İyi çay iyidir.
İçmek isterseniz kaşık var burada.
Kaç derece Afyon?
Kaşık plastik.
Cidden plastik kaşıkla mı içilecek?
Oğlum vardır orada kaşık çatal.
Yoktu. Ya bu vardı.
Baştaki işte göster.
Bu vardı işte.
Ya 18 derece normal.
Ne?
Çok güzel ama ya.
18 derece ya.
18 derece güzel güzel.
Geçen geldiğimizde de buranın havasını sevmiştim. Şöyle Afyon havası var.
Afyon havası çok güzel ya.
Kuru serin, daha ne olsun.
Yani keyifler yerinde bakıyorum da.
Ya.
Ay çay şeymiş.
Attım ellerimi arkaya.
Demliymiş.
Abi koluna ne oldu?
Abi bu boya bulaşmıştı.
<laughs> Şey, hapishanedeyken.
Aslında Afyon'u birazcık saklamak lazım.
<laughs> Arkadaşlar, Bozüyük'te ne yenir yorumlara yazın.
Gerçekten Eskişehir'e gideceğiz mi? Öyle mi kalacak?
<laughs> Bir dahaki şeylerde yorumlara bakarak.
Ne?
Yorumlara bakana kadar
Dönüşte gideceğiz.
<laughs>
aç kalırız.
Aşkım gerçekten mi?
Biz şu kadar yakınından geçiyoruz. Uğrayıp da geçelim Eskişehir'e, gözünü seveyim.
Gidelim.
Nerede?
Kalalım mı?
Göster bir.
Hayır.
Evet.
Göster bir.
Adamlar çalışıyor ikisi de.
İzin alın.
Şu kadar yakınından geçiyoruz.
İmkansız.
Geçelim.
Kalamayız da dönüşte
Çizgicimiz kalacağız.
siz kalın.
Niye kalıyorsun? Uğrayacağız işte.
Biz buzluğuyla dönelim
Yiyeceğiz, içeceğiz, geleceğiz.
<laughs> Bozluyla dönün.
değil mi?
Ya Eskişehir'de kalıp ne yapacağım? Bir günlük şehir zaten ya.
Hayır. Ben sushi yiyeyim. Sonra meyhaneye gitmiştim. Sonra ayakta bir sushi kustum.
Belki de kültür karmaşası biraz.
<laughs> O şey.
Ben hep öyleyim ya. Resmen kültür karmaşası bir.
<laughs>
O sevdiği şeyleri hepsini bir arada yapmak istiyor ama sevdiği şeyler birbirine uymuyor. Onun farkında değil.
Uçlarda yaşamayı
Mesela sushi.
Farkındayım canım ama geç farkındayım.
Yemeği çok seviyorum. Hadi yiyelim. Nereye gidiyoruz ama meyhaneye giderken yol üstü.
Efendim anne.
3 sushi alıyor.
Günaydın.
Sushi.
Afyon'dayız. Çay içiyoruz.
Sushi.
Mola verdik.
Evet, İlhami Usta'ya geldik. Neredeyiz? Neredeyiz?
İlhami Usta Bozüyük'te. Bozüyük merkezde. Bilecik'e varmadan. Esnaf lokantası.
Bakalım. İlk defa geldik değil mi?
Çağ kebabı var dediler ama burada esnaf lokantasında büyük ihtimal ev yemekleri yiyeceğiz.
Bakacağız.
Bakacağız.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Hem sağdan sol doğru gidersek bölümlü tavuğum var. Et kavurmam var, pirinç kavurmam var, mantım var. Mercimek değil. Yok, mantı kıymalı değil. Mantı kıymalı. Bulgur pilavım mevcut. Kuru fasulyem var. Bamyam var.
Kabak dolması.
Kabak dolması söyledi bir tane. Bamya söyledi. Ben az pilav, çiftlik kebabı, az tavuk suyu, çorba söyledim. Şimdi Atakan da Uğur da geliyorlar. Onların yemeklerine bakalım neler seçmişler.
Bozüyük'te bir esnaf lokantası deneyimliyoruz bakalım.
İlhami Usta.
Çok güzel görünüyor. Lezzetine de bakalım.
Ona göre tavsiye ederiz zaten.
Oo.
Atakan ne söyledin?
Ben abi buraya pilav, ciğer, soğan.
Ne ciğeri?
Bu Arnavut ciğeri sadece cumartesi ve çarşamba günleri yapıyorlarmış. İlhami Usta.
Şansına cuma günü denk geldi ama.
Bugün cumartesi ki.
Bugün cumartesi oğlum.
Ha, cumartesi değil mi? Doğru. Ben uyuyamadım ya.
Sadece çarşamba ve cumartesi günleri yapıyorlarmış.
Şans. Yapıyorlar şansına.
<laughs> Şansım ama.
Ya sen sen.
Adam bu bilgiyi bana <laughs> satmak için <laughs> kandı.
Sen şanslısın demiş o tek adam.
Hani bugüne özel sana diye.
Sen geliyorum diyor ya.
Uğur ne yiyor?
Bir kola alabilir miyim ben?
Abi ben tavuk kavurma ve pilav yiyorum.
Bir kola verir misin bana?
Kola vereyim. Hangi koladan istersin?
Siyah kola.
Sarı kola mı?
Siyah kola.
Siyah kola. Diyorum, puanın kaç?
10. Net 10 yani.
Ya ciğer çok güzeldi. Kabak dolması çok acayip bir şeyler oldu ya.
Kabak dolması.
10 üzeri 8, 9.
Neyse bana gelsin. Kabak dolması efsaneydi. Bamya da çok güzeldi. 10.
Ben de 10 veriyorum. Hepsi gayet güzeldi. Az porsiyon istediğimiz halde azlar bile bizi çok doyurdu yani.
Tabii.
Arttı. Siz de bunu göz önünde bulundurursunuz yani.
10. Hepiniz...
Ne geldi? Tatlı.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Bu bilemiyorum.
Yorumunuz ne olduğuna dair.
Bu ne?
Ne tatlısı? <laughs> Bomba.
Kestane.
Çözemedik çünkü de.
Bomba mı?
Üzerinde kemalpaşa ve tahin fıstık. Oo, çok güzel.
Bomba.
Bu gerçekten bu şey yalnız vitaminin üzerine. Hadi bakalım. Akşam kim uyuyor?
Hadi bakalım. Enerji mi istiyordunuz?
Kendimi...
Buyurun.
Ben 8 puan vermiştim ya. Daha tadına bakmadan puanımı arttırıyorum. <laughs> 10 puan yapıyorum şimdi.
Beklemedik. Bu sanırım ikram olarak geldi.
Hayırlı çok payı.
Biz söylemedik çünkü. Teşekkür ederiz şimdiden de. Çok sağ ol. Hibe gidiyor.
Adamın gözü açıldı, gözü.
Aydınlanma yaşadı.
Gözü açıldı, böyle bir şey olamaz.
Çok iyi bu ya. Bu mükemmel. Bu bir efsane.
Tayin konuşmanı engelliyor.
Hı hı.
Lezzetinden. Konuşmaya çalış, konuşamıyorsun bak. Konuşamıyorsun. Tayin öyle bir şey ki.
Senin de yorumunu almak istiyorum.
Hmm.
Şok oldum. Çok iyi ya.
Aa, çok iyi ya.
Ben normalde sütlaç...
Bunda susam da var mı?
Susam zaten şey ya, tayında ya.
Bak ben normalde hiç
Hayır oğlum. Susam üzerine de bahsediyorum.
sütlaç yemem. Sütlaç sevmem. Muhallebi sevmem.
Evet, hayatta yemez.
Bunlar bıngıl mıngıl ıngıl ıngıl oluyor ya.
Sevmiyor onu.
Ondan dolayı sevmiyorum. Ama bunu sevdim ya.
Şuna bir bak ya. Şuna bir bak.
Sütlaçı çok hafifmiş.
Bunu yarıyorum.
Ya.
Yar.
Ne bu? Ha, Kemal Paşa değil mi?
Kemal Paşa. Bomba.
Ben bunu ilk başta şey zannettim.
Bundan sonra sütlacın üzerine tahin döküyoruz.
Kestane şekeri zannettim ben bunu ilk başta.
O da güzel olur bak.
İlham Usta. Bozüyük'ten geçerken kesinlikle uğrayın.
Tatlıcı aramayın boşuna.
Yani buraya ayrı bir video çekmek <laughs> lazım. Böyle söyleyeyim size.
Bir de cumartesi günleri az dedi. Şu an az yemek var dedi.
Aynen. Hafta içi daha fazla yemek oluyormuş.
Çok iyi ya. Hakikaten çok iyi yani.
Bomba.
Gerçekten de çok bombaymış şu. Bu da çok güzeldi.
Bomba bomba.
Kemal Paşa da çok güzel.
Nokta.
Tavsiye ediyoruz. Geçerken uğrayın. Bize geldik.
Hoş geldiniz.
Yok. Dolapta hiçbir şey yok.
Yok mu hiçbir şey?
Hiçbir şey yok.
Ama insaf namına insaf namına.
Şöyle koltuğumuz var.
Su koymaları hoş olurdu.
Şöyle televizyonumuz. Şöyle koridor. Klimamız orada. Koridorun ucunda.
Ha, klima ortada mı sadece?
Aynen, mutfak var burada. Çok güzel mutfak. Dolaplar falan. Ev gayet hoş.
Burada bir koku var.
Deniz görüyor lan.
Ne?
Şöyle Hamlet var. Ne? Deniz mi görüyor?
Deniz manzaralı.
Hani bakayım.
Deniz manzaralı mıymış ev?
Deniz var. Odaklasana bak. Şu iki bina arasında bak.
Şu mu?
Aa bak orada deniz manzaralı.
Oha, deniz manzaralı ev.
<laughs>
Yuuu.
Oğlum ben buraya karşı çayımı kahvemi alırım.
Sen oraya karşı çay kahve iç artık.
Deniz manzaralı olma.
Mükemmel.
Çay ke, kahve ke, içilsin ke.
Hadi bakalım demle o zaman. Şöyle ev gayet güzel, gayet hoş. Melisa Hanım beğendiniz mi Melisa Hanım?
Beğendim.
Atakan Bey beğendiniz mi Atakan Bey?
Ya zamanında krediler uygunken burayı işte ben satın aldım.
Alacaktın.
Aldım.
Ha, aldın mı sen?
Al,
Tabii.
Hayır.
Ya sen kardeşini mi bilmiyor musun?
Ya pandemi dönemi.
Demedi ki. Bizden mal kaçırdı için.
Pandemi döneminde ya krediler uygundu. Burası da.
Peki bu senin şey mi? Sefere çıktın gemi mi?
Ya şu benim.
Dünya turu yaptı.
Ha şu senin.
Şu patronun gemisi ya.
Bu da senin şey.
Şu benim bak. <laughs> Şapkalı görüyor musun?
Ha bunlar da şey değil mi?
Ya bizim Hasköy'de bunlar amca şeyler, akrabalar, arkadaşlar ya.
Tamam. Arkadaşlar, akrabalar diyorsun.
Aa, burası açık sanırım.
İyi.
Buzdolabım yok.
Beğendin mi Uğur evi?
Benim evimden büyük.
Sen deniz manzarasını görmedin.
Gel gel deniz manzaralı.
Bak buradan da gözüküyor lan.
Bakayım.
Bak bak da karşıda.
Abi buradan çok çok uzaktan gözüküyor.
Çok uzak değil oğlum. Çok yakın o bir kere. Ne uzağı ya?
Bu.
Saçmalıyorsun. Bak tam şurası işte.
Bak deniz esintisini hissediyor musunuz? Bak bir esinti.
Mükemmel geliyor esinti.
Geldi geldi, koku geldi bana.
Buzdolabım yok.
Buzdolabının içinde bir şey var.
Buzdolabı niye almadın ki?
Buzdolabım yok.
Niye almadın?
Ama şöyle yaptığımda buzdolabım var.
Hayda.
Ya tabii bak.
Hayda. Duvara gömmüş.
Ne var orada?
Burada %100 doğal. Açılmıyor. Bunu hiç açmadım bu zamana kadar.
Kanka sen almışsın bilmiyorum.
<laughs> Ha, tamam. Ben hiç kullanmam. Bunları
Neymiş o?
Mamaları unutmuşlar. Bebek maması.
bebek maması. 4, hem de 4 tane.
4 tane.
Saçlarım düşmüş ya.
Çektin mi Uğur'la Atakan'ı?
Çekmedim. <laughs> Bekliyor muydunuz?
Ha onu çek. Aha onu bekliyor ya onlar.
İnşallah.
Uzaklara mı bakalım?
Elini çeker misin acaba?
Sayın Zeynep İrem Demir, kimsenin etkisi altında kalmadan kendi isteğinizle Sayın Seyit Atakan Doralp'le evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Ediyorum!
Sayın Seyit Atakan Doralp, kimsenin etkisi altında kalmadan kendi isteğinizle Sayın Zeynep İrem Demir'le evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Ediyorum. Ediyorum.
Enginar konusundaki düşüncelerin?
Abi bugün itibariyle enginara yeniden başlamış olabilirim ya.
Çok iyi bir enginar da değilmiş bu arada ya.
Ben beğendim.
Daha iyisi olabilirmiş.
Ben beğendim yani.
Diye düşünüyorum.
Hatta bir tane daha yiyeyim.
Enginarı sevmeyen varsa ben alabilirim enginar.
20 sene sonra falan ilk defa enginar yiyorum.
Kardeşim.
Selamlar, merhabalar.
İlk önce çekiyorum.
Merhabalar. Damat burada.
Tebrik ederim. Bir yastıkta koca inşallah.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Tabii ki en başta varsın, bir de en sonda varsın. Seni yazdım. Seni yazdım.
Ya.
Seni yazdım. Yeah!
Bana ver.
Nefes alacağım önce. Hoş geldin.
Nasıl yapalım? Şöyle masada.
Oraya cevap vermeyi düşünüyordum ya.
Boş ver.
Bu muhteşem bir şeymiş ya.
Hoş geldin.
Kayıt altındasınız.
Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.
Kamerayı arabada unuttuk. Uğur'la Atakan'ı döner yemeğe getirdik ama sonuna çektik artık. Nasıldı döner? Uğur.
Şimdi tattan tada sekiyoruz. Hadi gelin. Fırat yediğinde şey diyor. Ben kabak tatlısını sevmem diyor.
Ya bu
Bu kabak tatlısı değil diyor.
bayağı iyi ya. Şey gibi. Krema. Kabak kreması.
Şunun güzelliği.
Çok iyi değil mi?
Allah Allah ya. O derece mi?
Bayağı iyi.
Başka bir şey yani bu.
Efsane.
Yeniliyor.
Gerçekten.
Fotoğraf çekeceksen çek.
Evet.
Tamam, ben anlatayım, sizin enerjiniz kalmamış. Afyon'a gittik.
Anlat.
Afyon'dan Bozüyük'te yine durduk. Sonra İstanbul'a gittik. Beklemeden düğüne gittik. Sabah kalktık, beklemeden yine çıktık. Eskişehir'e gittik. Eskişehir'den çıktık. Afyon'da yine durduk. Yemek bir şeyler yedik.
Afyon'u gezdik ufak çaplı.
Sonra şimdi buradayız.
Burası neresi?
Sonra gideceğiz Antalya'ya.
Burdur.
Burada mıyız tam olarak?
Burdur'a yaklaştık.
Yani bunların hepsi 24 saatte falan oldu.
İnsan istese buradaki mesaj her şeyi başarır.
Ya başardığımıza çok emin değilim şu an ama.
Evet. Ben de değilim. Hiç iyi değilim diyormuşum.
Bozüyük.
Hiç emin değilim. Ayaklarımı altı koklamışım.
Hikaye değilim.
Ya biz Bozüyük'te durma planımız yoktu. Bozüyük'te biz niye durduk?
300 koyunlu şey vardı.
300 koyun elektriğini kendi üreten.
Babam sayesinde Çağlayan 300 koyunlu kendi elektriğini
Çağlayan restoran vardı.
Bozüyük'te durmayacaktık normalde.
üreten yeri aradık.
Yok.
Şey bulduk.
Bu arada Bozüyük'te
İlham Usta'yı bu.
İlhami.
durmasaydık başka bir yerde duramazmışız biz.
Hilmi diyesim geliyor.
Evet.
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Bir dakika kaldı.
Adam arabasının arkasına Özlemcim yazdırmış.
Özlemler Atakan'a eklesin, aşağı Instagram'ı bırakıyorum.
Ayaklarım şişti.
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Hoşçakal.
Seni kimler eklesin?
Ortaya karışık işte.
Herkes saçı olan falan ekliyor. Ben Instagram'ını koydum uğrunda aşağıya. Oradan takip edersiniz.
Koyma koyma istemiyorum.
Kendinize iyi bakın o zaman.
Başım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendinize dikkat edin. Düldül'le birlikte.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Abone olmayı unutma. Beğeni at, yorum yap. Öptük. Bye.
Bye.